Sizlerle birlikte... Lan oyun ne oluyor? He. Bugün sizlerle birlikte Lumber Tycoon 2'de nasıl kırmızı lava ağaç alınır onu yapacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi hemen başlıyoruz. Gelin gençler. Gelin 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 gelin. Gençler gelin. Geldiniz iyi. Oğlum neredesin lan? Demir. La Demir. Gel. Hemen. Arkadaşlar. Demo. La. Gidiyor gidiyor. Gelin okey bro. La dur la dur la dur. Demo gidiyor. Arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Metecik. Ver ver ver. Oğlum arabayı ver. Oğlum. Bomba. Mete gel. Mete bin. Mete bin la, Mete bin la. Gel. Mete ile Mete bin. Mete bin. Evet, Mete binsin. Heh. Mete karşım bin. Bin la. La bin. Dur ben şuna bir settings'ten bin ayarlayayım. Mete Kar. Heh. Mete'yi al yapmayı unutmuşuz. Bin, bin Metecik. Min. Bin la. Bin la bin. Heh, bindi. Gidiyoruz. La Demir. Aga Demir. La dur la. La dur la. Of, Mete inme inme. Mete. Mete bin şuna bin bin. Mete. Heh. Ha bin bin. Heh. Bin bin. Binersen sevinirim. Bin. Evet. Uğraşmayacağım. Lan niye vuruyorsun? Evet. Mete arkadaşımız binmiyor. Sürekli atlıyor. Böyle biniyor. Çıldıracağım. Evet gidiyoruz. Mete ne yapıyor? Mete. Neyse Mete arkadaşım böyle dursun yani.
He, Demir arkadaşa. Arkadaşlar arkadan Demir arkadaşlar geliyor. Ben şuradan şu alıp. Nereye gidiyorsun? Nereye la? Demo. Ama niye kamyonda villadan hızlı gidiyor? Neyse aga gidelim. Size gösteriyorum şu anda yerin. İşte burayı biliyorsunuz dersen <laughs> biliyorsunuzdur zaten. Nereye gidiyorsun? Hayır. Demir oraya değil. Durun. Demir dur dur dur. Arabama binin. Aa, arabaya binin. Çünkü parkur var bir tane. Arabama binin, arabama. Heh, bin. Demir bin. Demir bin. Binsin binsin. Oğlum bin la bin. Yoksa olmaz. Hayır bilmem lazım. Ben şunu bineceğim. Arkadaşlar bilmiyor maalesef. O yüzden gidiyoruz. Mete ne yapıyorsun Mete? Mete yapma Mete. Mete öldü arkadaşlar. <laughs> Niye arabadan atlıyorsun karşı? Neyse gidiyoruz. Gel karşım. Arkadaşlar <laughs> ne yapıyorsun? Demir ha. Mete'yi almış. Mete. Parkur var aga, küçük bir tane. Aga binin bin. Bin bin. Aga siz bir binin binin.
Oğlum bin la. Oğlum bin la. Hadi. Oski saka. Kalk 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 kalk. Sürekli kalk diyor, kalktım mı? Metecik, metecik, metecik. Bismillah. Oğlum tamam, bana ne, bana ne ya? Of, olmaz o, olmaz o. Kanka. Oğlum ben sürem lan. Ben sürem oğlum. Ben sürem lan. Harbi la, ben sürem lan. Ama ver la. İş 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 iş. Ta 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 ta. Sonunda ya. Mete bin. Birini beklesin burada. Gel gel. Mete. Ya oğlum hadi ya siz. Of, uğraşamam ya. Allah demo, kusura bakmayın. Oğlum Mete bekle. Mete beklesin. Bekle bekle. Tamam bekle la bekle. Oğlum. Bekle la bekle. Aynen. Demir. Ne oluyor lan?
Allah Allah. Lan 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 falan diyor arkadaşlar. Öf, ben şunu bir yaptırayım bir. Bilin bakalım ne oldu. Öldük. Ve geri geldik. Şimdi ne yapacağız? Yine alacağız. Evet. Geldik. Bismillah diyoruz. Bismillah diyemeden arkadaş sürüyor. Hadi hızlı ol. Hayır, ortadan gitme. Evet, kenardan git. Evet. Sakın ortadan gitme, ölürüz. Yani. Hayır. Hayır. Lan. Evet. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar geldik şu anda. Evet şimdi Mete diyelim. Gir. Bas. Şimdi de aldı. Evet. Çocuk öyle. Allah, ben neredeyim ha, doğru. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Dabbe dabbe da. Evet, şu anda kayıttayım bu arada. Kayıttayım. Kayıttayım. Evet, şu anda kayıttayım. Arkadaşlar şimdi dur la. La dur la. Alak şunu. Adam bayağı toplamış. Yeah boy. La benim la. Ben alacağım la onu. La benim la, ben alayım neyse. Bunu da ben al. <laughs> Bunu da ben alacağım.
Toplayalım. Hemen şöyle koyalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kıpkırmızı bir şey. Yani böyle inceleyelim hatta içini falan. Ay bir de bunun bir saat kırılması var. Hadi oğlum ya, niye bu kadar bir saat sürüyor? Neyse abi boş verin ya. Hani bir şey olmaz, yine kırıyorsun. Kırdı. Kırdık. Şöyle. Alın, gördüğünüz gibi güzel bir şey böyle. Kıpkırmızı. Yani arkadaşlar tam size gösteremedim. Yani ama yerini tam size gösteremedim ama siz anlamışsınızdır. O parkuru yapınca Vitals S şekli. Tamam. Metecik. Grab değil. Öyle. Anın ne oluyor lan? Bismillah. Oğlum ne oldu lan az önce? Araba yamuldu mamuldu. Şekil şükül oldu. Ne oldu lan? Allah Allah. Neyse boş verin. Böyle bir şey. La grab diyorum, grab. Evet. Şimdi alalım bir sürü. Troll yapayım mı? Hayır. Yapmayacağım. Canım istiyor çünkü yapmayacağım. Troll yapılmaz. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi böyle bir şeydi adı. Çok güzel görüntü var. Hani kırmızı ağaç ya. Tabii korkunç bir şey de benziyor mu? Benzemiyor. Yani bence gayet kırmızı severler için güzel. <laughs> Kırmızı severler dedim. Emir Berke anladı kırmızı severi. Niye ben sürekli böyle şeyler diyorum? Neyse. Arkadaşlar az önce kırmızı sever dedim. O şeyi sadece Emir Berke anladı. Ana benimkini de dolduruyorlar. Allah razı olsun. Arabayı Allah. Lan. Lan ne oluyor lan? Allah. Ben odun yanlış anladım.
Bismillah. Annem de bu arada arkada Yasin okuyor. Yasin yani dini kitap gibi bir şey. Ya. Of, çıldıracağım ya. Ay bak, tepeme cin geldi ya. Ay çıldıracağım valla. Hey, kudurdum. Aga, neyse anladınız siz. Ben bunu kestim. Şimdi de Allah. Şimdi de böyle ne oluyor ya? Heh. Evet. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Evet. Benimki doldu aga. Ben gider. Benimki doldu. İnceleyeceğim şimdi. Tamam, benimki doldu aga, Allah. Ben tamam. Benimki ben gidiyor. Ben gidiyor. La oğlum. Ay terliyorum ya. Terliyoruz aga. Yani bir saattir bir şey için uğraşıyoruz ya. Ya bu arada bir saattir bu kırmızı şey için değil, altın neon ağaç için uğraşıyoruz. İki kere gördük onu, aldık da ama yolda kaybettik. Altın neon ağacında özel bir videosu gelecek. 50 dakikalık altın neon ağaç videosu gelmişti. Ama çöp gibiydi. O yüzden yayınlamadık, sildik. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Ben eve gidip geliyorum. Arkadaşlar geldik, inceleyelim şimdi biraz. Böyle falan işte. Bitti, bu kadardı video. Şaka yapıyorum. Şimdi içinde böyle garip bir şey var. Böyle. Şimdi bunu şuradan geçirelim. Yani baltayla kırasım yok. Buradan böyle keselim. Evet, kesildi. Şimdi bu parçayı makineye atalım. Arkadaşlar her makine aynı şeyi yapıyor. O yüzden şöyle bir şey çıkıyor. Evet, böyle bir şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ben bunları satmayacağım. Satınca 100-200 veriyor. Ben de bunlardan var. Bir de şöyle bir şey var bende. Bunu da küçüklerden aldık.
Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Anladınız zaten, tam gösteremedik size yerini ama şöyle şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Biz parkur noob'u olduğumuz için noob değiliz aslında. Ben Tower of Hell Hard'ı bitirdim. Ya da oradaki parkuru bir sürü bitirdim. Ama şimdi nedense bir uğursuzluk geldi. O yüzden olmadım. Neyse, anladınız siz zaten, bir de böyle büyükleri var. Anladınız siz zaten nerede olduğunu, o parkuru bitirince göreceksiniz. Bu arada canınız gitmiyor parkuru bitirince. Parkurda gidiyor. <laughs> Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bitişi de yapalım. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yaptık. Yanımızda Demir, Mete ve ben vardık. Bugünlük videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.